Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Dileklerimizi tutalım, niyetlerimizi tutalım. Falımıza başlayalım. Ben kendimce dileğimi tuttum. Siz de kendi niyetlerinizi edin, dileklerinizi tutun. Evet, çok güzel bir şekilde tutmuş. Şöyle bir genel olarak bakalım. Sıkıntıyı bir kenara yığmışız. Bir dolu dolu içimizde bir aşk, bir sevgi ya da bir, nasıl diyeyim size, büyükçe bir kalbiniz var. Yani kalbin içinde bir kalp. Sevdiğiniz bir insan var hayatınızda. Bu sıkıntıların arasında o sevdiğiniz kişiyle de alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Üzerinizde çok fazla göz var, nazar var. Sanki böyle bir e, dalları kurumuş bir ağaç gibi. Sanki sadece gövde kalmış, dalları tamamen kurumuş gibi. Ama bir kenardan bir filiz yeşermeye başlamış. Dibinden yeniden e, ışkınlar sürmeye başlamış. Yani ışkın dediğim yeni yeni filizler. Yeniden e, kökü e, tamamen kurumamış bu. Gövde kurumuş olması lazım ki yani bir yerden bir şeyler yeniden bir yeşermeye başlamış. Yani umudunuzu yitirmemişsiniz. Bir yerde umudunuz bitmiş gibi olduysa da hayatınızla ilgili bir konuyla alakalı bu umudunuz yeniden yeşermeye başlamış. Yani e, farklı açıdan bir umut başlamış sizin için. İkili konuşmalar var. Sanki yani ikili konuşma da değil bu, kalabalık bir ortam, ayaküstü bir görüşme gibi fakat kalabalık bir ortam. Yani e, hanenize bir misafir gelebilir belki. Bakın dolu dolu bir kalp görüyorum dedim. Yani bu şu da olabilir. Bir kız isteme mevzusu gibi bir şey olabilir. Çünkü burada bir kalabalık var. Üç kişilik, üç, iki üç kişilik de bir kalabalık burada var. Yani e, hayatınızda önemli olan kişiyle belki bir evliliğe adım atma, bir ismini koyma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir.
Yüzük çıkmış. Evet, gerçekten de gerçekten de bir isim koyma gibi bir durum var. Hatta bu yüzüğün üzerinde bir ay yıldız çıkmış. Hayatınızdaki insan devlet işiyle alakalı bir çalışması olabilir. Yani devlet memuru olabilir. Buna dair olabilir. Ama bir anda gözler üzerinize yığılmış. Yani sanki belki de şöyle olabilir. Hayatınızda bugüne kadar e, hayatınızdaki kişiyle alakalı kimseye bir şey duyurmadınız ya da bir anda pat diye oldu ve paldır küldür böyle bir anda evlilik, söz vesaire bunun gibi bir şeyle hızlı bir kararla, hızlı bir şekilde bir şeyleri sonuca bağlayacaksınız. Şurada bir kuğu çıkmış, gerçekten de güzel bir şekilde suyun üzerinde süzülüyor. Bugün, bu yıl içerisinde bir e, düğün, evlilik söz konusu. Tertemiz bembeyaz bir kalp var üzerinde. Gerçekten de hayatınızdaki önemli karar aşamasının içerisindesiniz ve e, yakın dönemde gerçekleşti ya da gerçekleşecek. Bir silah çıkmış, kurşun hızıyla bir büyük bir haberiniz var ya da e, hayatınızdaki insanla hayatınızı birleştirmeyi düşündüğünüzü bir anda etrafınızda duyuru, duyuracak olabilirsiniz. Veyahut da hayatınızda kimse yokmuş gibi bilip ya da hayatınızda yeni bir e, birisi girip, daha doğrusu bir anda birisinin hayatınıza girmesi ve bir anda evlilik kararı alıp bununla ilgili insanları şoke edecek bir haber olabilir. Bakın gelin damat çıkmış aydınlıkta ve bu hızlı bir şekilde gelişecek. sekiz rakamı çıkmış. sekiz ay içerisinde yüzüktü, e, sözdü, düğündü, hepsini bir arada arka arkaya halledeceksiniz siz. sekiz ay içerisinde, bu yıl içerisinde yani hepsi peş peşe olacak, arda arda. Büyükçe bir hayır kapınız açılmış. Hayır kapısının önünde bir kişi var. Yani sizin bu hayır kapısı, bu sizin hayatınızla ilgili e, evliliğe dair kısmet kapınız açık. Yani kısmet kapınız sonuna kadar açık ve siz bu yıl içerisinde evliliğe adım atacaksınız. Oldukça nazarınız büyük. Çok çok fazla. Yılan gibi bir düşmanınız var. Fakat size zarar veremiyor. Uzaktan sadece tıslayıp gidiyor. Size hiçbir şekilde zararı dokunmayacak bu kişinin.
İçinizdeki karanlık aydınlığa dönüşmeye başlamış. Sıkıntılarınızı bir kenara atmışsınız. Bu sıkıntılar içerisinde de hayatınıza bir insan girmiş ve hayatınız oldukça farklı yönde güzel bir şekilde gelişmeler var. Ee, ve hayatınızı çok daha güzel bir yönde değiştiriyorsunuz. Fincanda görebildiklerim bu kadardı. Tabağımıza geçiyoruz. Hayatınızda böyle bir karışıklık durumlar yaşamışsınız ve bunları aşmaya başlamışsınız. Bir kalabalık var hanenizde, karşılıklı iki grup oturuyor. Bir söz yüzük mevzusu yakın dönem içerisinde. Bir anda bir yüzük takma mevzunuz olacak. Ee, kararı bir anda veriyorsunuz ve verdiğiniz kararınızdan asla pişmanlık duymayacaksınız. Bir anahtar görüyorum. Anahtar yani bu oturduğunuz evi değiştireceğinize dair. Yani siz bu yıl içerisinde evleneceksiniz ve haneniz değişecek. Bu anahtar onun anahtarı. Hayatınızdaki insanla mutlusunuz. Çok hızlı bir şekilde karar almış ve hızlı bir şekilde evliliğe gitmek istiyorsunuz. Belki yaşınız ilerlediği için ya da e, daha fazla e, beklemek istemediğiniz için olabilir. Bir dilek dileyin. Evet, iki kişilik bir yola çıkıyorsunuz. El ele tutuşmuşsunuz bakın. Ve üzerinde de bir yüzük var. Gerçekten de siz bu yıl içerisinde evlilik, evlenip yani yuvadan ayrılacaksınız. Ailenizle birlikte yaşıyorsanız. Üzerinizde çok fazla göz var. Nazarınız oldukça büyük. Nazarınızdan kurtulmanız için ya bir kurşun döktürün ya da bir e, üzerlik otu tütürün ya da ne bileyim e, elinizi dokunduğunuz yere bir yere girip çıktığınız zaman ya da e, hanenize birisi geldi, geldiği zaman el ele sıkıştığınızda ya da ne bileyim sarılıp öpüştüğünüzde en azından ellerinize bir iki damla bir sirke damlatıp elinizi bu şekilde yıkarsanız o insanın enerjisini üzerinizden atmış olacaksınız.
Evet, gerçekten de bir salyangoz görünüyor. Haneniz değişecek. Bu bir taşınma durumu. Yani taşınma durumu dediğim bu yıl içerisinde evlenip yuvadan ayrılıyorsunuz. Fincanda ve tabakta görebildiklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.